T F F birinci Lig'de koronavirüs salgını nedeniyle ara verilen iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu yaklaşık üç aylık aranın ardından on dokuz Haziran Cuma günü yapılacak iki maçla yeniden başladı. Boluspor yirmi dokuzuncu hafta mücadelesini yirmi bir Haziran Pazar günü Atatürk Stadyumunda Altınordu karşısında verecek. Koronavirüs salgını nedeniyle ara verilen ligde son karşılaşma on altı Mart'ta oynandı. Liglere on dokuz Mart'ta ara verildi. Ligde doksan beş günlük hasret on dokuz Haziran Cuma günü yapılacak iki maçla sona eriyor. Ligin yirmi dokuzuncu haftasında Giresunspor, Adanaspor, İstanbulspor, Hatayspor müsabakaları yapılacak. Salgın dolayısıyla kapsamlı sağlık önlemleri altında gerçekleştirilecek müsabakalar seyircisiz oynanacak. doksan beş günlük aradan sonra ilk karşılaşmasında ev sahibi olan Boluspor, İzmir temsilcisi Altınordu'yu ağırlıyor. Karşılaşma yirmi bir Haziran Pazar günü saat yirmide oynanacak. Ligde yirmi dokuzuncu haftanın müsabaka programı şöyle. on dokuz Haziran Cuma saat yirmi Giresunspor, Adanaspor, İstanbulspor, Hatayspor. yirmi Haziran Cumartesi saat on yedi otuz Keçiörengücü Bursaspor, saat yirmi Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Eskişehirspor, Balıkesirspor, Menemenspor. yirmi bir Haziran Pazar saat on yedi otuz Ümraniyespor, Fatih Karagümrük, saat yirmi Boluspor, Altınordu, Altay Akhisarspor. yirmi iki Haziran Pazartesi Adana Demirspor, Osmanlıspor.